Nasıl asacağım bilmiyorum ki, şöyle öyle bir kere başladım.
Merhaba Kaan. Neredesin şimdi?
Merhaba. Şu an ütü odasındayım.
Hı.
Birbirine benzeyen kumaşlarla e, sweatshirtlerimi aldım.
Hı hı.
Şimdi bunları üç farklı yere asacağım. Bunu ütü odasına asacağım.
Hı hı. Genelde burada kurutuyoruz biz çamaşırlarımızı kışın, değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Sonra bunu buradaki kalorifere
Hı. Hı. Tamam, çok güzel.
koyacağım. Şimdi diğerini
İki tane mandala al, aşağı inelim. İki sweatshirt ve iki mandala al, aşağı inelim.
bugün Urla on dört derece. Bir de bu ön tarafta daha çok güneş olduğunu fark ettim. O yüzden bir tane de burada asacağım.
Tamam. O çiçeklerin yanına asabilirsin.
Şuraya asayım.
Evet. Ha, çok güzel.